Her şeye bu kadar karışmasan işler büyümeyecektir Reyhan, kabul et. Ne yapıyorsun ya?
Toplanıyorum. Bu evde ayak bağı olduğuma göre gidip annemin yanında kalayım. Böylece herkes de mutlu olur ha?
Aman git. En büyük numaram bu zaten. Yani sen çekip gideceksin. Ben haksız olduğunu bildiğim halde peşinden geleceğim ha? Yok ya.
Sakın gelme Emirhan. Böyle düşündüğün sürece de sakın gelme.
Reyhan, beni delirtme. Bir kere de haksız olduğunu kabul et.
Haksızım, kabul. Seninle evli olduğumuz için hayatı paylaşmamız gerektiğine inanıyordum. Ama bu haksızlık. Herkesin kendi hayatı var. Ben ne diye müdahale ediyorum ki, aptallık bende. Bırak şimdi beni.
Reyhan, beni dinle.
Ya bırak dedim, bırak. Sen de sevin işte. Gidiyorum işte, ne güzel.
Git. Ne halin varsa gör. Ya bu durumda bile üste çıkmaya çalışıyorsun ya. Ben ne diyeyim daha?